Yürü var. Ver yürü.
Yeşilyurt Mahallesi'nde oturuyorum. 10 senedir toprağın içinde oturuyordum sanki. Çamaşır seremiyordum, misafirlerimi ağırlayamıyordum. Allah başkanımızdan bin kere razı olsun. Yol çalışmasını tamamladı. Biz de ona buradan çok teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Arkasında olduğumuzu iletiyoruz.
Sevgili hemşerilerim, şu anda Alaşehir'in doğusunda yeni hastanemizin yanındaki yoldayız. Bu yolumuz Alaşehir'i Denizli asfaltıyla birleştiren bir yol ve burada yapılaşmalar da başladı ve sık kullanılan bir yolumuz. Bu yolumuz yaklaşık 5000 metrekare asfaltımız var. Yolumuzun genişliği 10-11 metreden başlıyor. Aşağıda 7-8 metreye kadar düşüyor. Ama tabii toz toprak içerisinde burada yaşayan vatandaşlarımız da rahatsız oluyordu. Ekibimizle beraber burada asfaltlama çalışmalarına bugün başladık. İnşallah akşama kadar buranın asfaltını bitireceğiz. Birçok yerde asfalt çalışmamız var. Toptepe'nin arkasında Bahçedere'ye giden yolumuzu yapacağız. Yine Cevizli Sokak'ta asfalt çalışmamız var. Suma Alkol Fabrikası'nın arkasında asfalt çalışmamız, Yeşilyurt'ta asfalt çalışmamız, Çeşneli ve Kozluca'da asfalt çalışmalarımız peş sıra takip edecek. Ben ekibime Tüm hemşerilerim adına özverili çalışmalarından dolayı, durmaksızın çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum.